Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz alanımıza geldi. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz efendim. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ı sahneye yerlerine davet ettik efendim.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı buradayız.
Buyurun.
Buyurun.
Efendim e, Ümraniye'mize hoş geldiniz. E, mahallemize hoş geldiniz. İsmim Oğuz Gürbüz, Namık Kemal Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Yaklaşık on yıldır. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, e, sizleri burada görmek çok güzel. Efendim yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı e, E Y T yasası e, biliyorsunuz sizin komisyonunuz e, ardından imzalandı ve iki milyona yakın insan E Y T'den emekli oldu. Fakat E Y T yasasından sonra dokuz Eylül doksan dokuzdan sonra sabah kalktığında hizmet dökümünde yaş olarak altmış ve elli yedi görüyor şu an erkekler. Efendim e, bu yaş skalası geldi ve bir mağduriyet söz konusu oldu. Bu tabii tüm vatandaşları ilgilendiren bu konu. Bununla ilgili hükümetimizin kademeli emeklilik sistemi efendim olacak mı? Çünkü bu mağduriyet bütün kesimleri hitap ediyor efendim.
Oğuz Bey şöyle söyleyeyim.
Evet.
E Y T ilk etapta iki milyon oldu.
Buyurun efendim.
Bu ta iki bin kırklara kadar süren bir süreç. Toplamda beş milyon civarında E Y T bir etkide bulunacak. Yani iki milyon değil. O ilk etaptaki etki. Toplam etkiyi, çünkü bu senede olacak var, seneye de olacak var. Ondan sonraki senede E Y T'den, E Y T'den yararlananlar uzun bir sürece yayılıyorlar. O bir anlık bir şey değil yani. İkincisi, bu sosyal güvenlik sistemi en hassas sistem. Şimdi bir prim topluyorsunuz, primin karşılığında da bir maaş veriyorsunuz. Kayıtlı çalışan sayısı ne kadar artarsa oradan topladığınız prim de o kadar artar. Daha fazla emekliye imkan sağlamış olursunuz. Dolayısıyla bir denge var orada. Allah korusun o dengeyi çok tahrip ederseniz bırakın yüksek maaşları, başka şeyleri tartışır hale geliriz. O sistemi korumanız gerekiyor. Sürdürülebilirlik dediğimiz bir şey var. Şimdi bir anda insanları memnun edersiniz ama iki sene sonra sistem iflas ederse onun hesabını hiç kimse veremez. Dolayısıyla bu sürdürülebilir bir sistem oluşturmak durumundayız. Kalıcı iyileştirmeler yapmak durumundayız. Sosyal güvenlik de böyle bir alan, çok hassas bir alan. İyice her türlü ötesi berisi tartışılmadan, sağlıklı analizler yapılmadan bu konuda herhangi bir şey açıklamak doğru değil. Bu ancak bu köklü bir bütünlüğü içinde bakılabilecek şeyler. Ama şunu da söyleyeyim. Genelde Avrupa ülkelerine baktığınızda, az önce siz burada mıydınız bilmiyorum. Türkiye'ye göre çok daha yüksek yaşlarda emekli ediliyor. E Y T'deki argüman şu. Biz doksan dokuzda bir şey yaptınız.
Zaten hak ettiğimiz bir şeyden geriye kaldık diye bir argüman olduğu için öyle bir yıllarca biliyorsunuz bu Türkiye gündeminde tartışıldı. Böyle bir adım atıldı ama hangi adımı bu anlamda atarsanız atın bir kırılma oluşturuyor. Bir farklılaşma oluşturuyor. Ee, biz dediğim gibi bu konularda e, yanlış anlamayın ama burada hani karşılıklı konuşarak aşabileceğimiz bir şey değil. Bunu çok daha detaylı analizlerle zamanlamasını, şeklini, nasıl bir şekilde hayata geçirileceğini çalışmadan bu konularda yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Teşekkür ederim.
Efendim biz teşekkür